Merhabalar arkadaşlar. Yarınki M S Ö sınavında hepinize başarılar diliyorum. Felsefede sizin için e, güzel bir not çıkardım ama inanın hiç kopyala yapıştır yapmadım. Geçmiş not, notlarımdan özetini çıkarıp yazdım. Bayağı da uzun sürdü arkadaşlar. Bunun için bir beğeninizi alırım. Abone olursanız da daha çok kişiye faydalı olmuş olacağım. Hem M S Ö'de hem de Y K S'de çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Felsefeye dair neredeyse her şey var arkadaşlar. Ee, başlayalım arkadaşlar. Felsefe filozofya demek. Ee, buradaki filo sevgi demek. Sofya bilgi, bilgelik demek. Yani filozofya bilgelik sev-, e, sevgisi, yani bilgelik sevgisi demek arkadaşlar. Şimdi felsefeyi tanıyalım arkadaşlar. Yavaş önce bundan başlayalım. Felsefenin doğuşu. Felsefe milattan önce beşinci veya altıncı yüzyılda Antik Yunan çağında doğmuştur arkadaşlar. İlk filozof Thales'tir. Antik çağ filozofları en çok doğa felsefesi yapmışlardır. Ancak bu dönemde filozoflar sanat, siyaset, ahlak gibi konulara da değinmişlerdir. Felsefi düşüncenin özelliklerine bakalım. Felsefi düşünce merak ve şüpheye dayalı eleştirel ve sorgulayıcı bir etkinliktir. Subjektiftir arkadaşlar, yani özneldir. Bu nedenle bitmişlik yoktur. Evrenseldir arkadaşlar. Tüm insan, insanlığı ilgilendiren konularda yapılır. Felsefe konuları bakımından evrensel, sorulara verilen cevaplar bakımından da özneldir. Akıl ve mantık ilkelerine uygun, yöntemli ve sistemlidir. Tutarlı ve temellendirilmiş düşüncelerdir. Tutarlı demek bir düşünce sisteminin içerisinde çelişkinin olmamasıdır. Temellendirme ise düşüncenin sağlam gerekçelere dayanarak açıklandırılmasıdır. Felsefi düşünce refleksiftir, yani bökümlüdür. Düşünme üzerine düşünmektir. Filozof bir felsefe sorusuna cevap ararken aynı soruya kendinden önceki filozofların verdiği cevaplardan şüphe duyar, onları sorgular, yani o düşünceler üzerine tekrar düşünür. Ayrıca filozof kendi düşünceleri üzerinden de tekrar düşünür. Yani arkadaşlar refleksif düşünme üzerine düşünmektir arkadaşlar. Analitik, çözümleyici ve sentetiktir, yani kurucu. Felsefi düşünce kümülatiftir, birikir ama ilerlemez. Kümülatif ne demek? Birikir ama ilerlemez. Felsefi düşünce yalnızca bilineni ya da var olanı değil, bilinmeyeni ve olması gerekeni de ele alır. Felsefenin alanlarına bakalım. Epistemoloji, bilgi felsefesi, ontoloji, varlık felsefesi, aksiyoloji, değerler felsefesi. Arkadaşlar bunlar da önemli. Çıkabilir yani epistemoloji bilgiyle ilgili olduğunu bilmeniz lazım. Ontoloji varlıklarla ilgili, aksiyoloji değerler. Epistemoloji bilgi felsefe, e, bilginin felsefi tanımı, bilgi bilen özne suje ile bilinen nesne yani obje arasında kurulan ilişki sonucu ortaya çıkan üründür. Bu ilişkide insan hem özne hem de nesne olabilirken diğer varlıklar yalnızca nesne olabilirler.
Doğru bilgi mümkün müdür? Bilginin imkanı problemi ni ortaya çıkarmış. Doğru bilgi mümkün değildir diyenler sofistikler ve septiklerdir. Sofistikler bilgimizin tek kaynağı duyu organlarıdır. Bunu savunuyorlar. Ancak duyularımız güvenilir değildir diyorlar ve bizi yanıltır. Bu nedenle kesin bilgiler vereceğini düşünemeyiz. Ayrıca doğru pek çoktur ve kişiden kişiye değişir. Hiçbir konuda herkesin kabul edeceği tek bir doğru bulunamaz. Başlıca sofistler Protagoras ve Gorgias'tır arkadaşlar. Septiklere gelelim. Sofistlerin doğru kişiden kişiye değişir fikrini de reddederek kesin bilginin imkansız olduğunu savunurlar. Doğru bilgi imkansızdır yargısı dahi söylenemez. Bu yüzden her türlü kesin yargıdan kaçınmak gerekir. Bu düşünceyi savunuyorlar. Başlıca septikler Pyrrhon ve Timon'dur arkadaşlar. Doğru bilgi mümkündür diyenler bilginin kaynağı probleminin ortaya çıkmasına sebep olmuşlardır, ortaya çıkarmışlardır. Bilginin kaynağı problemi bir rasyonalizm arkadaşlar, akılcılık demek. Bunları savunan Sokrates, duyulardan gelen bilgilerin doğru olmadığını, doğru bilgilerinin insan aklında doğuştan olduğunu düşünür. Platon'un diyaloglarında Sokrates önce karşısındaki kişiye, kişiyle alay ederek onun doğru sandığı bilgilerin doğru olmadığını gösterir. Buna ironi aşaması denir arkadaşlar. Daha sonra ona sorduğu sorularla onda doğuştan olduğunu düşündüğü bilgileri ortaya çıkarır. Buna da doğurtmaca mayetik aşaması denir. Platon'a geldik arkadaşlar. Bakalım Platon ne demiş? Platon, idealar kusursuz, sonsuz ve değişmeyen varlıklardır. İdealar dünyasındadırlar ve gerçektirler demiş. Cisimler dünyasındaki varlıklar ise kusurlu, sınırlı ve her an değişmekte olan varlıklardır ve gerçek değildirler. Onlar ideaların yalnızca birer gölgesidirler. Değişen bu varlıkların kesin bilgisine ulaşmak imkansızdır. Kesin bilgiler ideaların bilgileridir. Platon'a göre insan beden ve ruhtan oluşur. Beden cisimler dünyasına, ruh ise idealar dünyasına aittir. Bu nedenle ruh kesin bilgilere sahiptir. Ancak beden ruha bu bilgileri unutturmuştur. Kesin bilgilere ulaşmak istiyorsak aklımızda ruhumuz aracılığıyla doğuştan mevcut olan bilgileri hatırlamamız gerekir. Çünkü bilmek hatırlamaktır demiş. Mağara metaforunu da kullanmış arkadaşlar Platon. Bunu da e, bilmeniz lazım. E, Aristoteles ne demiş? Aristoteles birinci öğretmen olarak e, geçiyor. Akıl doğuştan bilgiyle yüklü değildir. Bilgiyi üreten, elde edendir. Aristoteles aklın iki işlevi olduğunu söyler. Bir edilgen akıl duyuları kontrol eder, yönlendirir ve dış dünyadan veriler toplamasını sağlar. Etkin akıl bu verileri işleyerek bilgiye dönüştürür. Aristoteles bilgiye ulaşmada tek kaynağın akıl olduğunu savunur.
Bakalım Farabi ne demiş? Farabi muallim-i sani olarak geçiyor, ikinci öğretmen olarak geçiyor. Aristoteles'in felsefesine İslam düşüncesini ekleyerek kendi felsefesini oluşturmuştur. Bilgilerin akıl yoluyla elde edildiğini savunan Farabi, akılda doğuştan Tanrı bilgisi olduğunu söyler. Descartes'e geldik. Bakalım o ne diyecek? Şüpheci bir filozoftur arkadaşlar ama septiklerle karıştırmamalıyız. Tüm varlıkların kendi varlığının, Tanrı'nın varlığının gerçekleştiğinden şüphe eden Descartes, şüphe edemeyeceği apacık bir bilgi arar. Bu da şüphesidir. Şüphe ettiğimden şüphe edemem, şüphe ediyorsam düşünüyorum, öyleyse varım sözünün sahibidir. Descartes zihnindeki Tanrı kavrayışını Tanrı'nın kendisine doğuştan vermesiyle açıklayarak Tanrı'nın varlığını ve onun yarattığı tüm varlıkların gerçekleştiğini kabul eder, şüpheyi bir yöntem olarak kullanır ve akılda doğuştan mantık, matematik, geometri gibi bilimlere dair bilgilerin ve Tanrı bilgisinin mevcut olduğunu söylediği için rasyonalist bir filozoftur. Şimdi Hegel'e geldik arkadaşlar. Bakalım o ne demiş? Geist'i savunuyor arkadaşlar. Geist demek sonsuz akıl demek. Evrendeki tek varlık Geist'tir. Diğer varlıklar onun sadece bir görünümüdür. Bilgiye ulaşmada duyulara gerek dahi yoktur. Yalnızca akıl ve düşünme yoluyla Geist'i bilmeye ve anlamaya çalışmak gerekir. Arkadaşlar Geist sonsuz akıl olarak bilmek de önemli. Hegel savunmuş. Empirizm, deneycilik. Şimdi arkadaşlar rasyonalizm, deneyciliğe, empirizme geldik. Ee, empirizm deneycilik demek. Başlıca temsilcisi John Locke, David Hume'dur arkadaşlar. Empirizme göre insan aklında doğuştan bilgiler yoktur. İnsan zihni doğduğunda boş bir levha, tabula rasa gibidir. Arkadaşlar bu tabula rasa da önemli. Boş bir levha demek. E, rasyonalizm ve empiri, empirizm arasında ileri sürdükleri tezleri savunmaları bakımından önemli bir ayrılık vardır. Rasyonalistler aklın kesin bilgiye sahip olduğunu savunurken duyu verilerini yadsımazlar, ancak empiristler aklın doğuştan getirdiği bilgiyi kesinlikle reddederler. üç. Kritisizm, eleştiricilik demek arkadaşlar. Immanuel Kant'ın felsefesidir. Hem aklı hem de deneyimi savunur. Entüisyonizm, sezgicilik, Henri Bergson ve Gazali temsilcisidir. Pozitivizm, olguculuk, Auguste Comte temsilcisidir. Felsefe metafizikten kurtulmalı. Auguste Comte temsilcisidir arkadaşlar. E, neopozitivizm, mantıkçı olguculuk, analitik felsefe, e, Rudolf Carnap temsilcisidir. Dili analiz etmek. Arkadaşlar mesela dille ilgili bir şey görürseniz, dilin analiziyle ilgili bu neopozitivizm, yani bu, e, bunu neopozitivizmle açıklamışlar. E, bunlar önemli arkadaşlar. E, pragmatizm, faydacılık. E, William James, e, John Dewey temsilcileridir. Bilgiler araçtır, işe yararlılık amaçtır mantığı var arkadaşlar burada da. Fenomenoloji, öz bilimi, Edmund Husserl temsilcisidir. Varlığın değişmeyen kısmıdır. Doğru bilgi özün bilgisidir demiş arkadaşlar.
Ee, geçelim. Ontolojiye geldik. Varlık felsefesi. Varlıklar gerçek varlık ve ideal varlık olmak üzere ikiye ayrılırlar. Bu arada arkadaşlar bunların tek tek biraz daha açıklaması var ama e, şimdilik böyle kalsın. Belki Y K S'ye yakın bir zamanda ben e, daha kapsamlı bir video hazırlarım. E, varlıklar gerçek varlık ve ideal varlık olmak üzere ikiye ayrılır. Gerçek varlık duyular tarafından algılanabilen, doğrudan ya da dolaylı olarak gözlenebilen varlığı insan düşüncesine bağlı olmayan varlıktır. İdeal varlık ise duyularla algılanmayan, yalnızca düşünülebilen ya da varlığına inanılan varlıktır. Varlık yoktur diyenler nihilizm, hiççilik demek. Nihilizm, hiççilik demek arkadaşlar. Önemli savunucusu Nietzsche'dir arkadaşlar. Ee, varlık vardır diyenler realizm, gerçekçilik. Realist düşünürler varlığın ne olduğu sorusunu sormuşlar. Varlığın neliği problemini araştırmışlar. Bir, varlık oluştur. Oluşçuluk temsilcisi Heraklitus'tur arkadaşlar. Heraklitus'a göre ana madde arke, yani arke ilk ilke demek, oluşu, değişimi, hareketi temsil eder. Ona göre değişmeyen tek şey değişimdir ve her varlık bir başka varlıktan dönüşerek oluşmuştur arkadaşlar. Oluşçuluk. İki, varlık ideadır. İdealizme geldik. Temsilcisi Platon'dur. Platon'a göre idealar gerçek varlıklardır. Bu dünyadaki maddeler ideaların yansımasıdır. Üç, materyalizm, varlık maddedir arkadaşlar. Temsilcileri Demokritos, Thomas Hobbes, Thomas Hobbes, Karl Marx'tır arkadaşlar. Gerçeklik maddeseldir demiş. Dörde geldik. Dualizm, ikicilik arkadaşlar. Dua, du iki demek aslında. Dualizm, ikicilik. Varlık hem madde hem ideadır. Bunu savunmuş. Temsilcisi Descartes'tir. Descartes'e göre varlık var olabilmesi için hem maddeye hem ruha ihtiyaç duyar. Çünkü madde yer kaplar ama düşünemez. Ruh ise düşünür ama yer kaplayamaz. Bu nedenle varlığı var eden beden ve ruhtur. Bu ikisi de sonludur. Sonsuz olan tek varlık Tanrı'dır arkadaşlar. Böyle bir düşüncesi var. Varlık fenomendir. Fenomenoloji öz demek arkadaşlar. Temsilcisi Edmund Husserl, Edmund Husserl'dir arkadaşlar. Egzistansiyalizm varoluşçuluk. Temsilcisi Sartre. Sartre'ye göre varoluş özden önce gelir. Çünkü insan özgür bir varlıktır. Özgür olmaya mahkumdur. Onun ne olacağını, ne yapacağını belirleyen bir özü, kaderi ya da tanrısı yoktur. İnsan kendi özgür seçimleriyle kendi doğasını kendi yaratarak varoluşunu ortaya koyar. İnsanın doğası değişmez değildir. Özgürlük problemine geldik arkadaşlar. Determinizm, belirlenimcilik, koşullar yüzünden özgür değiliz. Bunu savunuyorlar arkadaşlar. İndeterminizm, belirlenemezcilik, koşullar ne olursa olsun insan özgürce hareket eder. Determinizm yani koşullar yani dış çevreden dolayı özgür değiliz diyorlar.
İndeterminizmde özgürüz diyorlar. Otodeterminizm insan isterse özgürdür. Öz belirlenicilik, koşullar olsa da insan isterse özgür olabilir. Özgürlük bir olanaktır demiş arkadaşlar. Bunu savunmuş. Libertarianizm, özgürlükçülük, insan özgürdür ve özgür bırakılmalı. Her türlü otorite ve kural gereksizdir. Ne kadar kural konulursa konulsun davranışlar kurallar tarafından belirlenemez. Bunu savunmuş. Fatalizm, kadercilik demek arkadaşlar. Her şey doğaüstü bir güç tarafından önceden belirlenmiştir. Bu yazgının değiştirilmesi mümkün değildir. Bu nedenle özgürlük imkansızdır demiş arkadaşlar. Bunu savunmuş. Şimdi din felsefesine geldik. Arkadaşlar hızlı hızlı okuyorum, çok zaman gitmesin, çok zaman almasın diye. Teizm, monoteizm, tek tanrıcılık arkadaşlar. Teizm tek tanrıcılıktır. Tanrı evrenin dışında doğaüstüdür. Mutlak ve sınırsız bir güç sahibidir. Her şeyi yaratan ve yönetendir. Deizm, yaradancılık. Tanrı evreni bir kez yaratmış ve onu kendi haline bırakmıştır. Din, peygamber ve mucizeleri kabul etmezler arkadaşlar. Ee, çıkabilir arkadaşlar deizm. Panteizm, tüm tanrıcılık. Evrenden bağımsız bir tanrı yoktur. Tanrı evrenin ta kendisidir. Pananteizm, Tanrı evreni kendinden bir parça olarak yaratmış. Bu nedenle evrende tanrıdır. Ancak bu evreni bir tanrı olarak yaratan onun dışında bir tanrı vardır falan filan. Ee, şimdi hedonizm, e, hazcılık demek arkadaşlar. Yani arkadaşlar hazla ilgili bir şey görürseniz, şıklarda hedonizmi görürseniz hedonizmi işaretleyin arkadaşlar. Bu böyle e, böyle çıkar bunlar arkadaşlar. Neyse, iyi olan davranış kişiye haz veren davranıştır arkadaşlar. Ee, egoizm, bencillik, temsilcisi Thomas Hobbes'tur, bencillikle ilgili. Anarş- anarşizm, yöneticisizlik, kuralsızlık, yani kurallara karşıdırlar. Tüm kurallara karşıdırlar arkadaşlar. Ee, son olarak töz, tüm varlıklara ilk hareketini veren ve var olmak için kendisinden başka bir şeye ihtiyaç duymayan güçtür arkadaşlar. Ee, bu kadar arkadaşlar. Felsefenin sonuna geldik. Neredeyse e, tüm felsefeyi arkadaşlar e, özetini çıkardım. E, umarım faydalı olmuştur. E, hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.